Teşekkürler. Adana'dan mutlu akşamlar, yayınlar dileyelim. Galatasaray önemli bir karşılaşma için Adana'ya geldi. Dün akşam saatlerinde Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek Sarı Kırmızılılar. Young Boys mücadelesinin ardından hem teknik heyet hem yönetim çok fazla eleştirinin muhatabı oldu ve biraz negatif bir atmosferde buraya geldiklerini söylememiz mümkün. Çok da fazla hareket oldu aslında dünden bu yana, dün sabah saatlerinden bu yana Galatasaray'da hem transfer anlamında hem saha içi anlamında çok fazla hareketliliğin yaşandığını söylememiz mümkün. Önce saha içinden başlayalım. Eksiklerden başlayalım. Galatasaray Davinson Sanchez'den yoksun olarak buraya gelmişti ki bir süredir tedavi süreci devam ediyor Kolombiyalı stoperin. Takımdan ayrı bireysel çalışmalarını sürdürüyor. Milli aranın ardından artık takıma takımla birlikte çalışmalara başlaması bekleniyor. Yanı sıra Gabriel Sara özel bir durumu vardı. Eşinin doğum süreci bekleniyordu ki dün itibariyle evladı dünyaya geldi. İngiltere'ye gitmişti Gabriel Sara doğum izni için ve o da bu karşılaşmada yer almıyor. Dün çocuğunu kucağına aldı. Onlara da mutluluklar dileyelim. Sağlıklı, güzel bir ömür dileyelim Gabriel Sara eşi ve evladına hep birlikte. Onun dışındaysa tabii ki transferle ilgili özellikle saha içi dışında ayrılacak oyuncularla ilgili bazı gelişmeler yaşanmıştı. Derrick Köhn dün takım buraya gelmeden önce sabah saatlerinde Almanya'ya gitti. Werder Bremen'le sözleşme imzaladı. Kiralık olarak bir yıl Almanya'da forma giyecek. Wilfried Zaha benzer bir sürecin ardından Olimpik Lyon'la anlaşma sağladı ve Zaha da yine Fransa'ya gitti. Buradaki kafilede yer almayan isimlerden bir tanesi oldu ama günün aslında ilginç gelişmelerinden bir tanesi takımla birlikte buraya gelen oyunculardan bir tanesiyle ilgili yaşandı. Leo Dubois, Galatasaray'ın iki sezon önce kadrosuna kattığı oyuncu, Fransız savunma oyuncusu. Takımla birlikte buraya geldi. Deplasman kafilesinde yer aldı. Bugün öğle saatlerinde sözleşmesinin feshine dair açıklama yapılmıştı. Leo Dubois da kamptan ayrıldı. Artık takımdan bağımsız olarak İstanbul'a dönüşünü gerçekleştirecek. Bundan sonrası ile ilgili transfer görüşmeleri ya da kendi kariyeri, kariyeriyle ilgili görüşmeleri yapacak diyebiliriz. Onun dışında tabii gelecek oyuncularla ilgili de gelişmeler var. Önce saha içine dönelim. Bugünkü maçla ilgili durumu özellikle muhtemel kadro üzerinden ifade edelim. Yine Galatasaray'ın transfer gündemine geri dönebiliriz. Galatasaray'da bugün Okan Hoca'nın tercihlerinden bahsetmek gerekirse muhtemel on bir üzerinden kalede Fernando Muslera olacak. Savunmanın sağında bugün Kaan Ayhan'ı izleyeceğiz ki geçtiğimiz sezonun son döneminde özellikle çok fazla bu bölgede forma şansı bulmuştu Kaan. Stoper ikilisinde belki de uzun bir aranın ardından beklenen bir tercih de diyebiliriz, sürpriz bir tercih de diyebiliriz. Abdülkerim'le birlikte Metehan Baltacı kamp döneminde Galatasaray'ın yaz döneminde gerçekleştirdiği Avusturya kampının Öne çıkan isimlerinden bir tanesiydi. Attığı gollerle özellikle hazırlık maçlarında ön plana çıkmıştı Metehan. Bugün Abdülkerim'le birlikte savunma ikilisini oluşturacaklar. Sol taraftaysa Elias Jelert forma giyecek ki zaten Köln'ün ayrılığı, Dubois'un sözleşme feshiyle birlikte orada çok da fazla bir alternatif kalmamıştı. En azından orijini sol bek olan başka bir oyuncunun olmadığını söyleyebiliriz. Jelert de hem sağda hem solda oynayabilme özelliğiyle ön plana çıkmıştı Galatasaray'a gelmeden önce. Bugün de sol bekte Galatasaray'ın savunmasını tamamlayacak gibi gözüküyor. Orta sahanın merkezinde Torreira ile birlikte Kerem Demirbay'ı izleyeceğiz. Onların önünde Dries Mertens olacak. Kanatlarda Kerem ve Barış, ileride ise Mauro Icardi şeklinde bir ilk on bir ile Galatasaray'ın bugün sahada olmasını beklediğimizi söyleyelim. Bir yandan da gidecek oyuncular ya da burada olmayacak, zorunluluktan dolayı olmayacak oyunculardan bahsettik ama transfer gündemi de hareketli. Artık U E F A'ya listeyi bildirmek için son birkaç günün, belki de artık sayılı saatlerin içerisindeyiz Galatasaray adına. Bazı oyuncularla ilgili görüşmelerle ilgili bilgileri paylaşmıştık. Özellikle İsmail Jakobs, Monaco'nun sol beki, Galatasaray oyuncuyla anlaşmaya vardı. Yarın İstanbul'da olmasını bekliyoruz. Aynı şekilde Atletico Madrid'den ayrılan Hermoso yine Galatasaray'ın anlaşmaya vardı ve yarın aslında İsmail Jakobs'la birlikte İstanbul'a getirmeyi planladığı, daha öncesinde Dries Mertens ve Lucas Torreira'da yaşanan sürece benzer bir şekilde aynı uçakla birlikte İstanbul'a getirmek istediği oyunculardan bir tanesi ve burada da herhangi bir problem olmadığını söyleyelim. Çünkü dün akşam saatlerinde ya da daha doğru bir tabirle bugünün ilk saatlerinde Hermoso ile ilgili farklı alternatiflerin doğabileceği, farklı teklifler olduğu, farklı yerlerle ilgili teklifleri değerlendirebileceği konuşulmuştu. Ama Hermoso ve Galatasaray arasındaki anlaşma hala geçerli ve çok yüksek olasılıkla herhangi bir aksilik olmaması durumunda yarın İsmail Jakobs'la birlikte Hermoso'nun İstanbul'da olmasını bekliyoruz. Zaha'nın ayrılığıyla birlikte tabii ki kanat bölgesinde bazı ihtiyaçlar doğdu. Galatasaray yönetiminin bu yönde bir planlaması vardı. Arias ismi hala gündemdeki sıcaklığını koruyor. Birkaç isimle birlikte Galatasaray yönetimi eş zamanlı olarak görüşmelerini sürdürüyor. Lorente Sassuolo'daki isim yine görüşmelerin devam ettiği oyunculardan bir tanesi ve yine Lyon'da kadro dışı kalan ve bir fırsat olarak gör-, görüşe, görülen Ryan Cherki ismiyle de yine görüşmeler devam ediyor. Galatasaray yönetiminin, Galatasaray teknik heyetinin aslında beklentisi kanat oyuncusuyla ilgili durumda biraz da on numarada da oynayabilecek, on numarada da Okan Buruk'un teknik heyetin elini rahatlatabilecek bir isim olması yönünde. Bu yüzden de Ryan Cherki isminin biraz daha ön plana çıktığını söyleyelim. Son olarak tabii ki fırsat transferi. Şu anda Türkiye'deki transfer dönemi biraz bu fırsat transferler, fırsat transferleri üzerine kurgulanmış vaziyette ve bu doğrultuda da Galatasaray'ın şu anda hiçbir kulüple anlaşamayan, serbest oyuncu pozisyonunda devam eden Rabiot ile ilgili de bazı temasları olduğunu söyleyelim. Bunu daha önce haberleştirmemiştik. Bu yayında ilk kez söylemiş olalım.
Galatasaray Rabiot için de en azından teklifini iletti. Diğer kulüplerle henüz tabii ki serbest oyuncu pozisyonunda olduğu için transfer dönemi bitse dahi anlaşma yapabiliyor, görüşmelerini devam ettirebiliyor ama Galatasaray'ın burada güçlü bir şekilde masada olduğunu söyleyelim. Galatasaray'ın gündemindeki önemli isimlerden bir tanesinin de Rabiot olduğunu söyleyerek eğer herhangi bir sorunuz yoksa sözü tekrar stüdyoya bırakalım.